Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Doğan Cave'deyiz. Neler yapıyoruz? Haydi videoya başlayalım. Kıymetli arkadaşlarım, öncelikle videoya başlamadan önce videoya bir beğeni atıp bir de güzel yorum yaparsanız sizlere çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şu an tam olarak otuz dördüncü gündeyiz ve bin yüz Silkroad sevdalısına aboneye ulaştık. Abone olan ellerinizde dert görmesin diyorum arkadaşlar. Şimdi ufaktan ne yapıyoruz, ne ediyoruz arkadaşlarım, bunları konuşalım. Bakalım siz bu videoyu izlediğinizde biz kaç abonede olacağız? Gitgide yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle kıymetli arkadaşlarım, Doğan Cave'deyim beyler. Doğan bizim çocukluğumuzda çok vakit geçirdiğimiz ve çok teller döktüğümüz mistik bir ortam olarak adlandırabiliriz. Böyle güzel bir slota geldim. Split'ini çizdim buraya arkadaşlarım. Çünkü bazen konum hatası vesaire verebiliyor. dört F yani buranın birinci katı değil de şu dördüncü katında sağ solu buraların hepsinin split'i jokegame nokta net form adresinde var arkadaşlar. Hani burada tünellerden geçerken takılınabiliyor. Güzel bir split çizmek gerekiyor. Ben zamanında bunları çizip oraya atmıştım sizler için. Oradan indirebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar Rus Silkroad için nasıl sekizli bot partisi açılır kanalın ilk videosunda var. Tüm her şeyde jokegame nokta net'te var. Gene oradan da indirebilirsiniz arkadaşlar. Bugün burada ne yapıyoruz? Çakramlardan biliyorsunuz ki bir önceki videoda çakramlardaydık. Buraya geldik ve karakterlerimi burada kasıyorum arkadaşlar. Çakramlar da altmış bir altmış üç arasıydı ama bunlar da altmış iki altmış dört arası. Artık biraz daha böyle sekiz degree elixir arada bir çıksın diye bu şekilde geldim buraya. Oyunda Rubber Piece yani balon patlatma eventi geldi arkadaşlar. Balon patlatma eventinin pluginleri, splitleri vesaire gene jokegame nokta net'te var. Ben toplatmıyorum, sevmiyorum bu etkinliği. Çok güzel de ödüller verdiğini düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden dolayı yerde duruyor benimkiler. Şimdi arkadaşlar bakın üzerimde şu an Skill X Booster var. beş buçuk saatti bu. beş saat on beş dakikası kaldı ve bu şekilde defans scroll'larım da var arkadaşlar. Hatta bayağı fazla var. yediye yedi verdi. Daha önce dedim de bunlardan var arkadaşlar. Bunları nereden elde ediyoruz kıymetli arkadaşlarım? Bakın burada bu, bu şekilde gene X Booster'ım da var. X'leri basmadım. Bilerek S P'leri bastım arkadaşlar. Premium bedava nasıl alınır videomda bunun nasıl alındığını Premium için gösteriyorum. Aynı şekilde arkadaşlar sizler de bu ödüller için gene alabilirsiniz. Günlük girdiğiniz sürece değişik değişik ödüller veriyor. Günlük girip çıkıp yaptığınız sürece mutlaka ve mutlaka almayı unutmayın arkadaşlar. O videoda zaten gösterdiğim için bu videoda bir daha göstermeyeceğim. O videoyu bulup premium nasıl alınır diye izleyebilirsiniz kıymetli dostlarım. Bu şekilde çok güzel S P kasmaya başladık. Yani karakterler güzel gidiyor.
Bu şekilde ilerlememiz devam ediyor kıymetli arkadaşlar. Aga be, şunlara bakar mısın? Çıldırırsın abi. Ortama bak. Bak Bowlurisi de güzel güzel tatlış tatlış çekiyor bak. Nasıl insanın ruhunu işliyor şu oyun var ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bak acayip çekiyor. Hatta bazen o kadar fazla çekiyor ki ölüyor arkadaşlar. Karakterlerimizde altmış dörtlük itemlerini alamamış durumdayız arkadaşlar. Alamamızın bir sebebi şu: Hotan çöktü. Evet, Hotan çökmüş vaziyette şu an oyunda. Yani sadece bizde oluyor. Onu da anlayamadım bir türlü. Neden diğerlerde olmuyor da sadece Türklerde oluyor? Yani birazcık yıldırma politikası da olabilir. İlginç bir politika izleniyor şu an tekrardan. Hyperion'da yaptıkları üç yıl önceki hatayı tekrardan yapmaya başladılar. Yani oyun, yani dolu oyunu şu şekilde arkadaşlar batırmaya çalışıyorlar elleriyle ki bu şekilde hayatında e, ne Hyperion'da ne de Synchronus Server'ında Rus Silkroad bu şekilde Party From dahi görmedi. Ben geldiğimde oyun bomboştu biliyorsunuz. İzleyin videolar arkadaşlar. Yani yabancı İngilizce karakterdeki nick sayısı bile yoktu. Her taraf Rus karakterdi, Rusçaydı. Biz girdik, oyun doldu, sıra saydı vesaire. Belki de bu şekilde taktiklerde izlenebiliyor. Vallahi Rus Silkroad kendi bilir kardeş. Benim yapacağım bir şey yok. Benim serilerim burada devam eder arkadaşlar. Sıkıldığım zaman da burayı bırakırım. Problem değil ama burada değişik, amazing, ilginç seriler yapabiliyoruz. O imkan var. Bu Synchronus olur, Hyperion olur, fark etmez arkadaşlarım. Hyperion yüz otuz cap, onda da başlasan sıfırdan başlıyorsun. Burada da başlasan sıfırdan başlıyorsun. Benim buradaki amacım kıymetli dostlarım beraber gelip oyun oynamaktı. Beraber gelip oyun oynayacağım karakterler banlandı. Guild onda kaldı. O yüzden dolayı yeni arkadaşları buraya çağıracağım şimdi. İkinci kez tabi onlar da bırakanlar oluyor, devam edenler oluyor, başlayanlar oluyor. Şu zevk için oyuna başlayanlar oluyor. Ya insanlar sıkılmış vaziyette gerçekten. İnsanlar böyle uğraşacak, vakit geçirebilip öldürebilecek, akşam eve geldiğinde partisini izleyebilecek, çok da fazla masraf etmeyecek bir e, oyun arıyorlar açıkçası arkadaşlar. Yani o yüzden dolayı burası bayağı iyi gitmiş durumda. Yoksa öteki türlü bazı şeyleri çekilecekler değil kıymetli dostlarım. Onu da söyleyeyim sizlere. Siz bu videoyu izlediğinizde ben bu akşam arkadaşlar Twitch'te canlı yayında olacağım ve çekiliş yapıyor olacağız. Onu da size söyleyeyim. Hatta WhatsApp grubumuzda ayrı bir çekiliş var yedi yüz yirmi T L'lik. Form adresindeki WhatsApp emojisine tıklayarak gelebilirsiniz WhatsApp grubuna. Haricinde arkadaşlar Twitch'te canlı yayında olacağım saat dokuz gibi. Saat dokuzda herkesi Twitch'teki canlı yayınıma bekliyorum. Niye YouTube'da yapmıyorum? Hafta sonu cumartesi günde sadece YouTube'da yapacağım arkadaşlar. YouTube'daki ilk canlı yayınımızda da bin lira gibi bir çekiliş yapacağım. Cumartesi günkü canlı yayınımıza herkesi bekliyoruz arkadaşlar. YouTube için onu da buradan şimdiden duyuralım, duyuralım kıymetli dostlarım diyorum. Ve lafıma devam ediyorum. Şimdi kanalımız bin aboneye geçti. Katıl üyelikleri açılacak arkadaşlar. Şu an başvuru sürecinde kanala katıl abonesi olabilirsiniz. Onun haricinde süper teşekkürler açıldı. Videonun altındaki süper teşekkür kısmından süper teşekkür edebiliyorsunuz. Katıl aboneleri için arkadaşlar İlk başta manyak olacaksınız. Sonra V I P, hani şu sıradaki V I P işaretleri var ya, işte birinci aydan sonra Gold V I P, ikinci ayda Plat V I P, üçüncü aydan ve sonrasında ben direktmen V I P, o mor olan simgeyi koydum. Yorum yaptığınız zaman yanınıza onlar gelecek arkadaşlar. Ekstra bu arkadaşlar da harici emoji koyabilecekler yorumlara. Yani onları da size söyleyeceğim, göstereceğim ben zaten, sabitleyeceğim bir videoda. İşte Ghost yazdığınızda şu üç level mob'u var ya, o gelecek. Hani bunlar gibi Y O H yazdığınızda şu ağaçlar var ya yorumlara, onlar gelecek. Onları da ekstra kullanıyor olabileceksiniz. Şekil şukul bir YouTube hesabınız olabilir. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Onu da söyledim. Hepinizin emeğine sağlık. Abone sayılarımız çok güzel gidiyor. Ben de bu şekilde motivasyon alıyorum. Yalnız dikkatimi çeken bir şey oldu. Ben bin aboneye geçtim. Kanala başvuru yaptım. İzlenmeler bir tık çakıldı. Anlam veremediğim bir şekilde çakıldı. Herhalde o şey açıldığından dolayı süper chat vesaire ne yapıyor? Daha az mı kazansın mı diyor. <laughs> İndiriyor mu bilmiyorum. O yüzden dolayı bu videoya maksimum bir beğeni çakarsanız çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Zaten YouTube'da kazanç diye bir şey yok. Onu da söyleyeyim. Çok e, iyi şekilde desteklemek isteyen arkadaşlar VatanGame Destekle kısmından beni destekleyebilirler. Link açıklamalarda var arkadaşlar. Destek olursa da onu da videolarda ismini okuyorum. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Şu kadar destek sağlamış diye. Oradakini direktmen çekebiliyoruz. Ama buradakini çekemiyoruz kıymetli arkadaşlar. Bu böyle birikiyor birikiyor, enflasyonda eriyor. Kaybolup gidiyor yani. Ben sadece şekil şukul takılın diye ucuz yaptım zaten rakamları. Açıldığında görürsünüz. Onu da buradan duyurmak istedim. Arkadaşlar İNT BOW serimiz bence cayır cayır gidiyor. Ben hoşuma gittiği için çok eğleniyorum. Bu kara kardeşim varıyor da burada takıldı, bayağı da takılık vaziyette. Yani Lure'yi bile süpürmeye başladı. Şimdi bunlara altmış dört Sun Bow alacağım ve altmış dört Sun setlerini dizmeye başlayacağım. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda ben Job'la level kastığım için, daha doğrusu güvenli mod görevini aldığım için arkadaşlar benim sos set kısımlarım açılmadı. Bu muhtemelen sekiz degree içinde aynı olacak arkadaşlar. O yüzden halen kırk ikinin sos ringlerini ve elli dört elli altının işte mumlarını şu şekilde takmıştım. Kolluk ve talismanı almamıştım. Bunun sebebi ise arkadaşlarım şuydu. Hemen bunlar altmış dörtte de geleceği için altmış dört altmış beşte ve şunlar da geleceği için bunların sanını alırım demiştim. Bu durumdan mütevellit arkadaşlar genel token sayım iki bin beş yüz altmış dört oldu. Petimde de çok yoktur, şu an yeni topladım. Bunlar var arkadaşlar. Şimdi biz bunları dört K yapmamız lazım ki full sunset dizelim Çin bir karakter için şu an benim hesabıma göre. Ee, daha önce iki K vardı. Aslında şu an dört buçuk K'daydım. Ben şu an eyvallahım yoktu kimseye ama Moonset almak zorunda kaldığım için tekrardan bu şekilde buralarda token gapı dediğimiz olay, yani bu moblar yeşil gözükene kadar ki olayları burada kasmaya devam edeceğiz. Doğan Cave'den bir sonraki durağım Yaçal yetmiş mobları olacak arkadaşlar. O yüzden dolayı bu durakta, yani burada bayağı bir kasmayı düşünüyorum. Levellerinin bayağı almasını istiyorum. Şunu da unutmayın. E, token, general token Hotan'da genel token mobları yetmiş moblu yetmiş bire kadar düşer arkadaşlar. E, ama şu şekilde bir durum var. Siz leveliniz yüksek olsa da aşağı level atsanız e, halen size mavi gözükmediği sürece mesela yetmiş dört sündür ama altmış ya da yetmiş mobunu attın, halen sana genel token düşebilir. Bunu da arada kaçırmamanızı öneririm arkadaşlar. yetmiş bir levelden sonra token düşmüyor mantığı yok. Mob'tan sonra düşmüyor. Tabi bir e, süre sonra sen mavi gözüktüğü zaman hiçbir şekilde düşmüyor. Onu da size buradan iletebilirim. Aga be, kazmalarda Power Earth Ghost düştü. Canını yerim baba baba ne vuruyor. Çok iyi değil mi? Şimdi benim istediğim bir skill var. O skill'de her zaman söylüyorum size videolarda bu. Bu bebeği acilen açıp şu Lure'nin arkasındaki mobları almamız lazım arkadaşlar. Çünkü bak Giant veya G P'de duruyor Allah'tan da bak bir Giant düştü. Bak şimdi görüyor musun ne biçim vuruyor. Snow olmasa o karakter yamulur ki şu an seti onun da bu şekilde, yani altmış dört sanlarında almadı. Bu karakteri acilen rahatlatmamız lazım. Bakalım bir sonraki videoda bunu rahatlatabiliyor olacak mıyız? Onu da arkadaşlar şimdiden e, sizlere söyleyeyim bakalım. Şunları acilen açmam lazım diyorum ama açamıyorum. Çünkü ana skill'leri arkadaşlar S P'ler yetmiyor. Yani S P'ler yetse eyvallah diyeceğim ama S P'ler yetmiyor arkadaşlar. Karakterler an itibariyle altmış beş, altmış altı, altmış dört level olarak şu an karışık diziliyor. Doomstock niye altmış dört? Malum Lure yaptıkça ölüyor garibim. O yüzden dolayı altmış dörtte kaldı. O çok fazla dit verdiği için X P az geldi arkadaşlar. Yani aha Warrior'un diğeri çıkmış diyecektim. Burada da bir Europe partisi var. Canını yediklerim burada kasıyor şekil şukul. Ben de buradan açtım böyle, bir buradan alıyorum, bir buradan alıyorum. Cart curt indiriyorum. Onların slotuna göre bir tık daha kalabalık çünkü Warrior'ları burada takıldı. Umarım onu da görür de Warrior'larını açar. Bu şekilde eğlenmemize devam ediyoruz. Nuke'leri açmadım arkadaşlar. Yani Nuke'leri açmayı da çok fazla düşünmüyorum. Zaten S P yetmeyecek. Şunları bile açamadım açıkçası. Nuke'leri açmadan bu bow'un, yani bu serinin amacı int bow bow'larla kasmak. Şunların şu şekilde kasılışlarını izlemek arkadaşlar ve sonunda ne olacak? Yani bu int bow serisi bize F G V'de rahatlık sağlayabilecek mi? Performansı ne olacak? Çünkü seksen beş seksen yedi levellerde bu oyunda çok fazla K S var. Orada K S atabilecek mi? K S mi yiyecek? Bunların hepsini de göreceğiz. yedi atak bize orada fayda sağlayabilecek mi? Çünkü onlar bedava Warrior Lure'si yapıyor olacaklar arkadaşlar. Biz de onların Lure'sine konuyor olacağız. Bu da atak olacak çünkü o zaman. O zamanları göreceğiz. Şu an için bence güzel gidiyor ve eğlenceli gidiyor. Ben sevdim, hoşuma gitti. Bundan sonra bunları adam edeceğiz. Daha bunların dokuz degree kısımları var arkadaşlar. İtem toplayacağız. Ondan sonra setlerini yapacağız vesaire. Bundan sonraki kısım için de farklı bir seriye tekrardan başlayacağım. Parti olarak tekrardan onu da söyleyeyim. Ya Synchronize olur ya Hyperion olur, onu bilmiyorum. Server fark etmez artık. Ee, benim için sorunsuz server en iyi serverdır arkadaşlar. Çünkü nereye gitsek zaten orası doluyor, maşallah var yani.
Bu yüzden dolayı o seriyi de çok heyecanla beklemeyi unutmayın. O da gene böyle <laughs> enteresan bir seri olacak. Ama dediğim gibi öncelik şu an bu. Bunların altmış dokuz sunset'ini giydirmem lazım benim. Ve ondan sonra birazcık rahatlayacak. Yani altmış dokuz sunset'i giydikten sonra arkadaşlar dokuz derece set yapmasanız da sizi doksana kadar atıyor. Ama makineler önemli. Silahlarını dokuz derece sun almamız gerekiyor arkadaşlar. Sun almazsak K S yeriz çünkü. O yüzden dolayı o şart bizler için, özellikle Çin Parti'de. Bakalım hani sun da alacağız ama hani yedi tane sun silah almak da bayağı zor olacak bizim için. Ama alırsak da efsane olacak. Çünkü Europe Parti'nin dört sunu var. Bir tane dansı var arkadaşlar. Bizim yedi sunumuz ve gene aynı dansımıza sahip olursak e, bilmiyorum yani yeni at, yedi atak sunlu, dört atak sunlu life'lı bizde eşit mi olur? Yoksa düşük mü kalır? Fazla mı gelir? Onu bu seride göreceğiz işte. O da bakalım bizlere ne gösterecek arkadaşlar. Yani bence ya kafa kafaya ya da bir tık fazla olabilir. Ama kafa kafaya da olabilir, bilmiyorum. Şu faktör de var. Burada yedi tane Sunbow alacakken orada dört tane Sun silahı e, partiyi bitiriyorsun. Hatta nereden baksan ikinci partinin üst staffında bu partiye basmış oluyorsun. Tabi bunun faydaları da şu. Yani F G V'de bence biz çok rahat edeceğiz bu partiyle. Saniyede pot dönüyor olacak arkadaşlar. En azından e, Immortal, yani şu şekilde Dragon Skull Pain'leri var kıymetli dostlarım. Hepsi birbirine çift pain verebiliyor olacak. Bilmiyorum yani ittirme kaktırma skill'leri vesaire normal moblarda var. Alan skill'leri yeni olacak. Ben daha güzel olacağını düşünüyorum. Uzaktan vurabiliyor olacak. En güzellerinden biri de o. Tabi alan skill'leri olmadığı için, yani İNT BOW serisi yaptığımız için nukelerle birazcık böyle hani temizleme kısmında az kalabilirler Inspire Party'ye göre. Inspire Party olsa tabi daha hard olurdu. Şu an daha fazla da hatta X kasıyor olabilirdik belki. Onu da bilmiyorum. En azından yanındaki gelen moblar da ölebilir bir tık diyelim. Bunlar da bu şekilde ilerliyor kıymetli dostlarım. S P sorunumuz olmasa çok çok daha rahat edecek. Mesela ben geçen şunu atladım. Sadece bu çarda bu atlı. En azından gelirken e, bu şekilde gelsinler dedim ama zor. Bu arada light olayını da denedim. Hani bir arkadaşımız yazmıştı. Dedi ki hocam light vurursan yanındaki moblara da seker. Hani aslında mantıklı. Şimdi bu en fazla iki kişiye transfer oluyor. Bu da en fazla iki kişiye transfer oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Hani yüzde yirmi olarak gene yayılıyor. Transferi beş metrede iki mob. Hani hepsini yapsak diyeceğim ama ben sanki iki moba sıçradığında çok fazla böyle hissetmedim arkadaşlar. Nuke atsa gene neyse de Nuke atmadığı sürece tek okla yolladım, denedim yani, ayarladım. Yani bir moba gene etkili. Dibindeki mob'tan gene sekmiyor. Sekse güzel olacak ama sekmiyor. O yüzden bizim çoklu moba daldırtma çaremiz arkadaşlar Bu skill. Şu skill'i açmamız lazım. Bu da bayağı bir bize S P olarak yük bindirecek. Bazı karakterlerde şunlar da açık. Ee, bunlar da açık olduğu için hiç S P'leri yok. Öyle söyleyeyim. Bazı karakterlerde bu şekilde. Mesela bazılarında bu açık değil. İlginç bir şekilde vermişim. Bazılarında bu açık. Ee, mesela buralar full. Mesela bak bunun altmışlık snow fulllenemedi. Çünkü bunu manuel zıplatıyorum. Snow'a verdirtmemişim. Falan deniyorum hani hangisi en yararlı olur sizlere de rehber olsun diye. Bu şekilde gidiyor kıymetli dostlarım. Ama ben çok zevk alıyorum ya. Yani şunları izlemek, televizyondan bile açıp izleyen arkadaşlarım oluyormuş şu partiyi. Gerçekten efsane arkadaşlar ya. Bizim çocukluklarım, çocukluk yıllarımız gerçekten bunlarla geçtiği için şu anlar özellikle görmek gerçekten insanın hoşuna gidiyor arkadaşlar. E, bu şekilde yolculuğuma Rus Silkroad'da devam ediyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur. Yorumlarda yazın. Seri fikirlerinizi de yazın arkadaşlar. Bir sonraki seri için şimdiden analiz yapmaya başlayabiliriz. Tabi bu sürekli seri yapacağım anlamına gelmiyor bu arada, onu da size söyleyeyim. Çünkü ben harbiden Sıhronos'ta yani bir ekip kalırsa, ki ben çok adam getirdim buraya, arkadaşlarımız çok başladı. WhatsApp grubu yüz altmış kişi zaten. Ee, yani bilmiyorum, burada savaşıp çar yapıp oynamak istiyorum. Ee, güzel bir şekilde gideceğini düşünüyorum ama yani dediğim gibi az kalsın yani benim Sunstaff aldığım çara Estevil deneyecektik arkadaşlar yayında. Premium çekecektik, Dress alacaktık, boşa gidecekti. Bu durumları da gözlemem gerekiyor. Aha G P çıktı. Evet şimdi o G P, evet sen G P çıktığında duruyordun. Evet durdu arkadaşlar ve atağa başladı. Aga be, hadi bakalım nasıl temizleyecekler. Şu G P'ye bizi eklerlerse çok güzel olacak. İşte şimdi Giant Party, aga be, öf be. <laughs> Sinematik sinematik, olaya gel olaya. Çıldırırsın, ne vuruyorlar be. Üf, yordur yurdur JokeGame. Vurdur JokeGame. Kır şunları aga be. Çıldırırsın. Vallahi direkt Afrasiyab'ı tekledi. Hiç bu ortamı kaçıramam. Hemen geliyorum agacım. Hemen hemen geldim. Hiç devilimi hemen şeyimi bastım. Niye Afrasiyab tekleniyor arkadaşlar? Onu da söyleyeyim size. Sebebi şu: en ezik karakter şu an Afrasiyab set olarak da aksesuar olarak da. Bunların bazıları çünkü elli iki linklerini almışım ben. Ee, ama Afrasiyab'a vurduğu gibi indiriyor yavru be. Terapi kaçırılır mı aga? Terapi kaçırılır mı? Şunların da içine gideyim. Şuna bak kaç X verecek şimdi, iyi izle. Çıldırırsın. <laughs> Şimdi şunu da söyleyeceğim size. G P ölsün. Konsantrasyonumuz G P arkadaşlar. Ne vuruyorlar be. Ne vurdular be. Vur yavrum. Vur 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 vur. Evet, Lure'yi durdurmamız güzel oluyor. Yoksa Lure bizi durduracak arkadaşlar. Öyle bir pozisyona sokuyor yani gerçekten. Hop, oradan bir kazma daha çakarsa indiriyor indiriyor. Oh, öldü. Şimdi arkadaşlar Cleary, yani Bard'ı daha doğrusu ben Cleary'e çevirdim. Nerede o? Pinsir. Pinsir'de P Y Mag atakları da açıldı. Yani bu da demek oluyor ki artık e, şu arkadaşları açmama gerek kalmadı. Buraların S P'leri bana bol bol yetecek. Zaten açmamıştım bunları. Ve bunlar eksik olduğu için de biz fazla damage yiyoruz şu an.
E, bunlar açıldı. Recovery açıldı. E, ondan sonra resimiz açıldı. Ölünce direkt gitmemeye de ayarlayacağım şimdi. Artık atacak. Şu an neden ayarlı arkadaşlar halen? Çünkü ben Pinsir'e gidip Hotan'dan arkadaşlar klerik alamadım. Hotan'dan alamadığım için hani bir sos klerik en azından almak istediğim için Hotan istiyorum. Alamadığım için arkadaşlar gideceğim Samarkand'dan kırk iki level ya da işte otuz iki level neyse silahını N P C'den düz N P C alacağım. Ve bunun ikinci silah ayarını yapacağım. Artık bir karakter öldüğü zaman direktmen şehre gitmeyecek. Özellikle Lure artık leveli yetişecek. Çünkü bu buna res atıyor olacak arkadaşlar. Ve bu arkadaş herkese P'ye mag verecek arkadaşlar. Ve sonra dansını açacak. O da çok güzel olacak bizim için. En azından e, süreklilik sağlanacak ve debuff'ımız olacak. Cleric debuff'ımız olacak. Recovery açtırmayı düşünmüyorum. Zaten hani mob'un direktmen cirit atıp tek atmadığı sürece bu kardeşler ölmüyor arkadaşlar. Yani öyle güzel bir durum var. Ee, onun için sekiz yüz yirmilik pot basıyorlar zaten arkadaşlarım. Ee, bu şekilde bir sıkıntı olmuyor. Kaldı ki benim daha burada premiumlarım var. Bir haftalık biliyorsunuz zamanda on altı Nisan'da etkinlik vardı. O zaman karakterleri açıp o görevi yapmıştım. Bu karakterler içinde. Bunu zaten bastığım zaman hani yüzde on bakın özellikleri var. E bundan dolayı zaten daha az damage yiyecekler. Bilerek basmıyorum. Exp kasmak istemiyorum şu an fazla. Gap yapmadan token gap yapıyorum. Bak gap yapmanıza gerek yok fazla. Ben burada X-Booster'larımı da basmıyorum. Bekletiyorum arkadaşlar. Şu defans scroll'larını basabilirim. Atağa da basabilirim hatta. Karakterler ölmesin. Gerçi bunu az çar olarak kullanacağım. F G V'lere de saklayayım şunları. F G V'lerde de otomatik F G V falan göstereceğimiz zaman onları da o şekilde arkadaşlar sizlere göstermiş oluruz. Oralarda kullanırız. Güzel gidiyor. Yani her gün oyuna girişte bu şekilde defans scroll'ları vermeleri. Yani şunlar bayağı pahalı oyunda arkadaşlar. Ve global falan da verecek. Ben ödüllerine baktım. Reverse falan da var. Yani bunları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Ee, dediğim gibi videonun başında belirttiğim videoyu izlerseniz nasıl alacağınızı göreceksiniz arkadaşlar. O şekilde sizler de yararlanabilirsiniz kıymetli dostlarım. Ee, bana forum ulaşmak isteyen arkadaşlar Discord adresimden ulaşabilirler veya forum adresi üzerinden bana mesaj atabilirler arkadaşlar. Oralarda aktifim, epey bir aktifim hatta. Sizlere de bu şekilde özetleyebilirim. Doğan Cave mistik ortamımızdan görüntüler bu şekilde. G P'nin çıkması da çok güzel oldu. Bunu tekledi ama <laughs> olsun arkadaşlar. Güzel güzel parçalayıp kestik. Tabi bunların daha bowl'ları elli iki sant. Bunları altmış dört sant aldığımızda burada var ya toz dumana katarlar. Hani direktmen yaçal yolları bizlere yetmiş moblarının yolları gözükür. Orada bayağı duracağım. O slot zaten çok seri. Orada güzel güzel duracağız arkadaşlar. Şimdi bu hafta her gün video gelmedi. Her gün video gelmemesinin sebebi şu: yedi yedi attım. Normal etkileşim kırılır ama kırılmadı. İlginç bir şekilde güzel güzel gitti videolar. Ee, sekizinci videoyu İsro'dan attım. Bir gün ara verdim.
Sonra bundan bir önceki videoyu izlediniz. O video çakıldı çünkü o video tam benmiş gibi olmadı aslında arkadaşlar. Bir de dediğim gibi bin aboneye geçtik. Kanalı e, kazanması vesaire açıldı. Doğruladık. Ondan da olabilir, onu da bilmiyorum. Şimdi bu videoyu hemen ardına izliyor olacaksınız bugün. Sonraki gün gene bir video gelecek. Sonraki gün ve video gelecek. Sadece pazar günleri. Arkadaşlar pazar günleri artık video gelmeyecek. Pazar günleri videonun gelmemesinin sebebi de pazartesi gününe bir günlük boşluk olması arkadaşlar. Yoksa kanal şaşırıyor. Bu şekilde deneyeceğim. Eğer bu şekilde tam böyle güzel olmazsa haftalık üç video döneceğim. Bu sizin performansınıza ve ilginize de bağlı açıkçası arkadaşlar. Çünkü her gün yaptığım videoların ve videonun emeği e, güzel bir görüntülenme almalı ki ben de mutlu olayım. Kanalım gelişsin arkadaşlar. Yoksa haftaya bölmek daha mantıklı oluyor bizim için. Hem de iş, güç, spor vesaire derken arkadaşlar çok zaman alıyor. Yani bu oyunu iki saat üç saat oynuyorsam zaten video yapmaya gidiyor. Ve yani ben yıllardır aslında böyle, yıllardır ben bu oyunu böyle çok fazla kendim için oynayamadım. Yani ilk defa bak Rus Silkroad'da bir çar yapıyordum. Emekle yapıyordum. Tamam mı? Pire, Devil vesaire alıp Immortal Astral'de güzelce yayında basacaktık. Bir arkadaşımız destek olacaktı. S Devil deneyecektik. Ben de üstüne ekleyecektim. Şöyle bir son artı on, on bir, on iki staff yapıp esecektik. Ama o olmadı. Bakalım belki o bow için olacak. Şunu da söylemek istiyorum kıymetli arkadaşlar. Burada ISRO Arges'te X-Bow serimizde artık full unique arama kısmına başladık. Full unique videosu gelecek. Full ama böyle. Müzik koymadım. Oyunun sesiyle izleyeceksiniz. O videodaki görüşleriniz önemli arkadaşlar. Çünkü o videoya göre ben o karakterin V I P'ni ya uzatacağım ya da o seriyi orada bitireceğim. E çünkü bu ay V I P'nin başlama ayı geliyor arkadaşlar. Onu da o videonun altına yazarsanız sevinirim. Bu videodan hemen sonra gelebilir veya cumartesi günü gelebilir arkadaşlar. Onu da size buradan söylemek istedim. Karakterlerimiz bu şekilde cayır cayır kasmaya devam edecek kıymetli arkadaşlarım. Ben güzel güzel içerikler hazırladım size. Otomatik içeriklerim var ama bilerek paylaşmıyordum. Biraz daha paylaşmayacağım. Çünkü zaten oyun kendi kendine insanları soğutmaya başladı. Hani ben cılkı çıkmasın diye yapmıyordum. Ama bir süre sonra yani bir on beş yirmi ya da bir ay sonra bilmiyorum. Onları paylaşabilirim. Zaten e, kervanı biliyorsunuz. Kervanın güncel halini paylaşacağım. F G V için gene tereddütlüyüm. Biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. JokeGame'le geçmişe gidip sevinmeyi ve eğlenmeyi unutmayın kıymetli arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Cayır cayır partim şu anda Doğan Cave'de. Haydi bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.